Mesleğim, yani gerçek bu. Gurur duyduğum bir yer ve aidiyet duygusunu arttıran bir yer. Yani ben psikoloğum ve bir derneğim var benim. Ben oyum. Yani bu bir kimlik bu. Onun için de ben hiç çantamdan Türk Psikologlar Derneği kartını ayırmam. O kart hep benim şeyimdedir, çantam, bakabilirsiniz çantamdadır. Çünkü göstermekten bile onur duyuyorum. Onun için dernek benim kimliğim tabii.
Bana evim gibi geliyor. Yani mesleki aidiyetimin, hani ben bu dernekle götürüyorum, ben bu derneğin üyesiyim, ben bu derneğe katkıda bulunuyorum ve bunun içerisinde hep benim meslektaşlarım var. Bu çok büyük bir keyif aslında ve insanın kendini çok güçlü hissetmesi. Hani benim arkamda derneğim var. Ben ona danışabilirim. Ne güzel ben ona katkıda bulunabiliyorum.
Ama 8 yıl bilfiil hizmet vermiş olduğum, askerlik yapar gibi hizmet vermiş olduğum bir kuruluş dernek benim için. Hayatımda çok büyük yeri var, kimliğimde çok büyük yeri var. Dolayısıyla o saygın derneğin gururla anıyorum her zaman. Başkanlığını yapmış olmak da benim için büyük bir gururdur. Önemli yani benim için hayatımda son derece önemli bir yeri var.
Bir meslektaşımız hani dernekçilik bazı kişiler için içe giren bir virüstür dedi. Sanıyorum bende de dernekle ilgili böyle bir yan var. Vazgeçemiyorum. Ne kadar zor da olsa içinde veya dışında ya da destekleyici komisyonlar içinde vazgeçemediğim bir çatı diyebilirim.
Tabii ilk olarak söylendiğinde dernek bir meslek örgütü. Ama onun ötesinde benim bu 8 yıllık görev yaptığım sürelerde derneğin bir sivil toplum örgütü olduğunu ve bu sivil toplum örgütünün de toplum yararına çok önemli işler yaptığı fikri aklıma geliyor.
Bir yandan şey gibi düşünüyorsunuz, sizin de çok emek verdiğiniz bir kuruluş adım adım gelişiyor. Onu gözlemek tabii çok önemli. Yani 5 kuruş parası olmayan bir yerden dernek binaları olabilen, kendi yağıyla kavrulabilen bir hale geldi. Bir mesleğe ait bir şeyiniz varsa sırtınızı dayayacağınız bir yeriniz var anlamına geliyor.
Dernek dediğimizde çok kişisel ve özel bir grupla yapılan bir şeyden başlayıp daha geniş kitlelere hitap edebilecek olan bir kurumsallaşmaya doğru gidiş.
Ve o gidişin de tamamlanmasını tabii ki istiyoruz, bekliyoruz genç arkadaşlarımızdan.
Benim bir çocuğum gibi diyeyim. Ben onu hep şey gibi gördüm. Sanki benim başkanlık yaptığım dönemde böyle ilk başkanlığımda sanki böyle işte 9-10 yaşlarında bir çocuk gibiydi. Biraz büyüyordu, bakıma ihtiyacı vardı. İkinci başkanlığımda artık iyice ergen yaşlardaydı. Benim kavgasını çok çok veriyordu. Ve zaman zaman çatışmalar çok fazla oluyordu. İşte bütün o sağlık yasalarıyla, YÖK'te yaşadığımız tanımlarla filan deneyimlediğimiz oydu. Ondan sonra belli bir dönem biraz uzak kaldım. Sanki hani uzakta okumaya gitmiş bir çocuğum gibi oldu. Sonra tekrardan şu andaki durumuna bakıyorum. Mesela şu anda aklı başında böyle ayağı yere basan, iş sahibi olmuş filan, güvenebileceğim bir çocuğum gibi. Genç yetişkin, hatta hafif hafif sanki böyle 30'lu yaşlara doğru da geliyor gibi bir duygu var bende dernekle ilgili olarak.
Bugün derneğin vardığı yer gerçekten takdir edilecek bir yer. Yani en başta koymuş olduğumuz hedeflerin tek tek gerçekleştirilmiş olduğunu, efendim kendi mekanına, yerine, lokaline sahip olmuş olması, dergi yayınları, efendim meslek içi eğitimlerin sıkça gerçekleştirilmiş olması ve hatta hiç bizim o zaman düşünemediğimiz şekilde biz Ankara'da kurmuşuz. Daha sonra işte İstanbul, İzmir, Bursa gibi kentlerde şubelerin açılmış olması çok başarılı bir sonuca işaret etmiş oluyor.